Kalça ile ilgili problemlerde birçok faktör devreye girmektedir. Bu bazen bağlarla ilgili sorun olabilir, bazen kaslarla ilgili sorun olabilir, bazen sağ veya soldaki bir problem karşı tarafa yük olaraktan karşımıza çıkabilir. Çoğunlukla toplumumuzun sağlak olduğunu düşünürsek sağ tarafta, yani sağ sakroiliak eklemde veyahut da sağ kalça başının olduğu bölgede ağrı veyahut da problem, dolgunluk, dolaşımsal problemle karşı karşıyaysak bize aslında karşı tarafın yetersizliğini, bazen kalçada bazen bacaktaki yetersizliği gösterdiğini defalarca vurguluyoruz. İşte bu durumda kalçadaki o kemiğimiz, pelvisin kemiği, o ilium dediğimiz kemiğin ya direkt yere doğru çöküş yapmaktadır zayıf olan tarafta ya da öne doğru dönmektedir. Çünkü adım atarken zayıf tarafımız öne doğru meyletmek veyahut da devrilme ihtiyacı hissetmektedir. İşte burada öne doğru devrilen bu pelvisin kemiği yüzünden arkada bu kuyruk sokumu çevresindeki bağlarımızda o zayıf olan tarafta bağ gevşemektedir. Çünkü buradaki o pelvis kemiği alt ucu buraya doğru yaklaştığı için burada gevşeme, ama aynı zamanda karşı tarafın kuyruk sokumu çevresindeki bağlarında bir gerilme veyahut da yüklenme ortaya çıkmaktadır. İşte bu gerilmiş olan taraftaki kuyruk sokumunun bağından dolayı kuyruk sokumu kendi tarafına doğru, yani ağrılı tarafa doğru çekilme ihtiyacı veyahut da eyleminde bulunmaktadır. İşte şimdi sizinle beraber o gerilmiş, ağrılı olan taraftaki bağın gevşetilmesi ne yardımcı olacak davranışta bulunacağız. Bunu evde mutlaka öğrenmeniz lazım ki kuyruk sokumu ile ilgili her türlü problem tüm omurgaya yansıyan bir geminin dümeni misalindedir. Ondan dolayı kuyruk sokumu ile ilgili problemi atlamamak veyahut da ertelememek gerekiyor. Burada kişinin o yüklenen tarafındaki, yani bu durumda sol tarafın zayıf olduğunu düşündüğümüzde sağ taraftaki e, veyahut da işte tam tersindeki, yani yüklenmiş olan taraftaki bağın gevşetilmesi ile ilgili bir e, nedir? Beraberce uygulama yapmış olacağız. Burada maketin üstünde, yani kuyruk sokumunun o gerilmiş ve ağrılı olan tarafına elimizi koyaraktan bu durumda, yani kişinin direkt üstünde gösterdiğimizde bu şekilde elimizi koyuyoruz. Nefes alıyor ve nefes verirken bunu o gevşek ve zayıf olduğunu düşündüğümüz tarafa doğru gevşetmeye çalışıyoruz. Tekrar nefes alıyor Nefesini verirken karşı tarafa kuyruk sokumunun çevresindeki bağı gevşetmeye yardımcı oluyoruz. Ve her seferinde de nefesi verdiğimiz son anda elimizi bırakmıyoruz. Tekrar nefes alıyoruz. Nefes verirken ilerletiyoruz. Burada son yakaladığımız pozisyonda durduraraktan tekrar yeni döngü başladı. Bu şekilde dört beş döngü sonrasında nedir? Gerilmiş, yük altında kalmış olan o bağın gevşetilmesiyle birlikte kuyruk sokumunun çevresindeki bağın rahatlamasıyla kuyruk sokumunda hareketi ve beraberinde de elbette ki koks, buradaki bu sakrum dediğimiz ve bu kalça çevresindeki kemiklerin de hareketi dengelenmiş olacaktır.